Peki onların bir Büyük Ortadoğu projesi var da başka yok mu? Asıl püf noktası burada. Birisinin var, çok önemli bir Ortadoğu projesi var ve onlarınkinden önemli ve büyük. Bu kişi kimdir bilir misiniz? Mustafa Kemâl Paşa. Mustafa Kemâl Paşa'nın bir Ortadoğu projesi vardır ve bu proje son derece önemlidir. Ben aşağı yukarı Amerikalıların Ortadoğu projesi ortaya atıldığından beri birisinin, bir arkadaşın, bir yazarın, bir tarihçinin ortaya çıkıp Mustafa Kemâl Paşa'nın da böyle bir projesi vardı, o da şuydu demesini bekliyorum. Çünkü Mustafa Kemâl Paşa'nın gerçekten Ortadoğu için bir projesi vardı. Daha bilir misiniz ki Cum- Cumhuriyet ilan edilmeden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin henüz açıldığı günlerde, yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi civarında, ya yirmi dört ya yirmi beş Nisan'da mecliste ilk toplantılarda gizli oturumlar yapılmıştır. Bu gizli oturumların birinde Mustafa Kemâl Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dan bu tarafa Anadolu Hareketi ile ilgili olarak ve dışarısıyla yapılan temaslar hakkında milletvekillerine bilgi vermiştir. Bunlar yayınlanmıştır. Okuduğunuz takdirde hayrete ve dehşete düşersiniz. Çünkü hemen meydana çıkıyor ki o sıralarda, yani Anadolu'nun kurtuluşu için bir hareket örgütlemeye çalışırken Kemâl Paşa'ya kimler başvurmuşlar biliyor musunuz? Suriyeliler ve Iraklılar. İngiliz işgali o taraflarda başladığı, Fransızlar da devreye girdiği için bize başvuruyorlar ve sizinle beraber biz de Kurtuluş Savaşı'na girelim diyorlar. Gazi bunları mecliste milletvekillerine söylemiş ve yayınlanmıştır. Şimdi bakın, bunların bir tanesinde mecliste konuşurken Gazi ne diyor? Irak'ta İngilizlerin muamelesi Irak halkının gönlünü fena halde kırmıştı. Biz kendileriyle temas aramadan evvel onlar bizimle temas aradı. Genellikle Osmanlı Devleti'nin bir parçası olmayı kabul ettiler. Fakat biz onlara Suriyelilere söylediğimiz görüşü söylemekten başka bir şey yapmadık. Onlara dedik ki kendi dahilinizde, kendi güçlerinizle ve kendi varlığınızla bağımsızlığınızı sağlamaya çalışınız. Biz de her şeyden önce bağımsızlığınızın sağlanmasına çalışıyoruz. Ondan sonra birleşmemiz için hiçbir engel kalmaz. Altını çiziyorum. Birleşmemiz için hiçbir engel kalmaz diyor. Bu bir politikadır.
Ve birleşmeden kastı da nedir onu da açıklamıştır. Bir federasyon ya da konfederasyon şeklinde birleşilmesi için diyor. Bu kadar kalır mı? Hayır. O sırada İngiliz istihbaratı boş durmamaktadır. İngiltere istihbaratının Kahire'deki siyasi temsilcisi Dışişleri Bakanlığı'na yani Londra'ya Halep'ten bazı bilgiler veriyor. Oradaki ajansı J N Clayton oradaki Suriye'deki halkın nabzını yoklamış, şunları yazıyor. Görüştüğüm çeşitli eşraf ve ileri gelenler, bütün orta ve alt sınıflar Türk taraftarı olduklarını beyan etmişlerdir. Türk faktörünün hakim olduğu Halep'te de durum aynıdır. Son zamanlarda dönmekte olan savaş tutsaklarının büyük bir kısmı da Türk taraftarıdır. Halep'teki Müslüman çoğunluk ve Şam vilayetindeki çok sayıda Müslüman Arap, Türk emellerine yakınlık duymaktadır. Ve sevilmeyen, istenmeyen bir Avrupa devletinin mandası altında kalmaktansa Türkiye ile birleşmeyi tercih ediyorlar. Şimdi ederler mi dersiniz? Şimdi bu burada kalmamıştır. Çünkü Mustafa Kemal Paşa Misak-ı Milli sınırları içerisinde bildiğiniz gibi Hatay vilayetini de muhafaza ediyordu. Musul'u da muhafaza ediyordu. Musul sorun olmuştur. Musul, Süleymaniye ve Kerkük sorun olmuştur. Bunlar eski bir Osmanlı vilayetinin isimleri, onun içindeki yerleşim yerleri ve petrol bölgesi. İngiltere burasını Irak'a devredelim diyor ve Irak onun sömürgesi oluyor zaten. Fakat Türkiye buna karşı çıkıyor. Lozan'da çok ciddi tartışmalar olmuştur konu üzerinde ve ilginçtir, mesele halledilememiştir. Askıda kalmıştır. Bunun üzerine Musul meselesini sonra halledelim, şimdilik biz bu anlaşmayı yapalım diye bir karar veriyorlar. Bu kararın neticesinde şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Deniyor ki başka bir toplantı yapılır. O toplantıda Musul meselesi halledilir. Biz şimdi Lozan'ı imzalayalım. Lozan imzalanıyor. bin dokuz yüz yirmi dört senesinde Haliç Konferansı diye bir konferans toplanır. Orada Musul meselesi halledilmek istenir Türkiye ile İngiltere arasında. Orada da çözüme varılamaz. Orada da çözüme varılamayınca iş o zamanki Birleşmiş Milletler demek olan Milletler Cemiyeti'ne yansır. Milletler Cemiyeti de Türkiye aleyhine bir karar alır. Türkiye aleyhine aldığı karar Musul'un Irak'a bırakılması, yani İngilizlere terk edilmesidir.
Türkiye ne yapar? Birleşmiş Milletler karar alırsa şimdiki hükümetimiz ne yaparsa onu mu? Hayır. Türkiye tanımaz. Milletler Cemiyeti'nin kararını Mustafa Kemal Paşa tanımaz. Orası bizimdir der. Orası bizimdir deyince İngilizler ne yaparlar? İngilizler tutarlar, arka planda bir talepte bulunurlar ve bir ultimatom verirler Türkiye'ye. Bunlar nedense bizim inkılap tarihimizde okutulmuyor. Verdikleri ultimatomda Hakkari vilayetini de isterler. Çünkü Hakkari vilayetinde Nasturi Hristiyanlar var, orası Müslüman değildir derler. Ultimatom reddedilir Ankara tarafından. Türkiye savaşı göze almıştır. Musul için. Böyle bir durum karşısında ne olacaktır? Böyle bir durum karşısında hiç beklenmedik bir şey olur. Türkiye'nin içerisinde Mustafa Kemal Paşa'nın en çok güvendiği ve İstiklal Savaşı'nı beraber yaptığı generallerin bir kısmı böyle bir savaş ihtimali belirince görevlerinden istifa eder, milletvekili olurlar. İsimlerini söylemek istemiyorum, tahmin edebilirsiniz. Milletvekili olduktan sonra da ne yaparlar? Bir fırka kurarlar, bir parti kurarlar. O partinin ismi Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'dir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bu meselede Gazi'den tarafa değil, daha çok batıdan tarafa görünür. Mustafa Kemal Paşa buna şiddetle karşı çıkar. Aralarında çok ciddi sorunlar olacağı sırada İngilizler marifetlerini gösterirler. Lawrence'de olduğu gibi hem Nasturiler isyan eder hem de güneydeki Kürtler Şeyh Said isyanı adı altında şeriat isterler. Türkiye nasıl sıkıştırılıyor görüyor musunuz? Bunların hepsinden Mustafa Kemal Paşa yüzün akıyla çıkacaktır. Her iki isyanı bastırır. Onları bastırdıktan sonra öbür tarafı da halleder. Yani parti kendi kendisini feshetmek zorunda kalır. O kadar Mustafa Kemal Paşa'ya ibrar duyarlar ki bu bir öfke ve kin haline alır. Arkasından onu öldürme teşebbüsü gelecektir. Şimdi bu perspektif içinde o öldürme teşebbüsünün nereden geldiğini hemen anlayabilirsiniz. Benim söylememe gerek yok. Ama asıl ortaya çıkan görünen nedir? Mustafa Kemal Paşa'nın çok net bir Ortadoğu perspektifi vardır, bir projesi vardır. Orta Doğu'daki eski Osmanlı vilayetlerinden kurulan ülkelerin önce bağımsız olmasında ısrarlıdır. Ama arkasından mutlaka bir beraberlik düşünülebileceği düşüncesindedir. Bu bu kadarla da kalmaz. Sonra birdenbire nerede karşımıza çıkar tekrar? Hatay meselesinde çıkar.
Hatay meselesinde bin dokuz yüz otuz yedide Gazi'nin ölümüne bir yıl kalmıştır. Mustafa Kemal Paşa bir toplantı yapar. Muhalefet edenlere karşı, ki Fransa'dır en başta muhalefet eden, çünkü Suriye Fransızlardaydı. Yanı başında bir tarafa Sadabat Paktı'nın genelkurmay başkanlarını toplamıştır. Bir tarafına Balkan Paktı'nın genelkurmay başkanlarını toplamıştır. Karşısına Fransız sefirini almıştır ve ona takır takır düşüncesini söyler. Ben muhterem milletinizin ve şerefli ordunuzun kıymetli, kudretli vasıflarını takdirle sitayişte bilirim. Ona bu şuurla dostluk elimi uzatmak istiyorum. O da benim dostluğumun değeri olduğunu bilmelidir. Buna aynı ehemmiyetle mukabele etmelidir. Şimdi bakın ne diyor. Bakınız, benim kendi dostluğumun yanında bütün şu etrafımda gördüğünüz şanlı ve mümtaz şahsiyetlerin temsil ettikleri şerefli kuvvetlerin, Balkan Paktı ve Sadabat Paktı kuvvetlerinin kıymetli, kudretli ve muazzam dostluğu var. Bunun önemini devletinizin anlamasının ve benim talebimi reddetmesi ihtimalini tasavvur edemiyorum. Açıkça, net bir şekilde diyor ki biz hepimiz beraberiz ve Hatay'ın Türkiye'ye ait olduğunu doğruluyoruz. Bir hesaplayın, düşünün. Bu iş sonradan çok büyüyecektir. Mustafa Kemal Paşa orada kalmaz, gelir bir de karşısına şeyi alarak konuşur. O zamanki Suriye Dışişleri Bakanı Cemil Mardam'ı. Onunla konuşurken önce der ki biz Suriye'nin önce bağımsız bir devlet olmasını istiyoruz. Bağımsız Müslüman bir devlet olmasını istiyoruz. Sonra aramızda konuşuruz. Ama şu nokta çok önemli söylediklerinin arasında. Açıkça söyleyeyim, bir kere Suriye mevcudiyetini az çok kuvvetli bir hale koymak için bekledim. İkincisi, Türkiye ve Suriye bir gün birbirlerini anlayacaklardır. Bir bu makus hareketler bir gün zail olacaktır. Biz Suriyelilerle kolaylıkla anlaşırız diye bıraktım. Fakat Garp'tan bir millet gelecek, bunu tayin edecek, bu benim hoşuma gitmiyor. Çok kıymetli dostlarımız Fransızlara açıkça söylediğim gibi siz de açıkça söyleyebilirsiniz. Bu işte onlara hakem tayin etmeyeceğim. Bizi karşı karşıya bıraksınlar, biz anlaşırız. Ve burada meseleyi öyle bir yerlere kadar getiriyor ki sizin gücünüz yok, bizim gücümüz var. Gerekirse biz bunu kullanırız diyor. Hepimiz Müslümanız, yemin ederim ki namusum üzerine söylerim ki bırakmam. Çok temenni ederim ki Fransız hükümeti aklını başına toplasın. Namusum üzerine söylüyorum, bırakmam. Kendileri bilirler.
Ve daha sonra da hepinizin bildiği gibi bunu daha evvel hem yazdım hem söyledim. Mustafa Kemâl Paşa hiçbir çare kalmazsa ne olacağını Katib-i Umumisine söylemiştir. Onun da hatıralarında yazılıdır. Olmazsa Cumhurbaşkanlığından istifa ederim. Arkadaşlarımla beraber gizlice sınırı geçer, Hatay'da gerillaya başlarım diyor Gazi Mustafa Kemâl. Ve bununla iktifa etmiyor. Fransızlar Suriye'ye verdikleri sözü tutmadılar. Onu bağımsız yapmıyorlar. Biz orayı bağımsız da yaparız diyor. Sonra onlarla anlaşırız diyor. Bu biliyor musunuz? yirminci yüzyılın ortalarından sonra ancak Küba'da Che Guevara'nın düşünebildiği bir çözümdür. Che Guevara'nın düşündüğü çözümü Mustafa Kemâl Paşa daha o zaman bulmuş ve uygulamayı kafasına koymuştu eğer Hatay işi olmasaydı. Bilmiyorum, bütün bu anlattıklarımdan sonra Mustafa Kemâl Paşa'nın bir büyük Ortadoğu projesi olduğunu aklınız yattı mı? Yatmadıysa çok şaşarım. Ama asıl benim şaştığım Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın bütün bu olaylar olurken şimdi bütün bunlardan hiç söz etmemesidir. Karar sizin.